Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım kazadan sonra sizi bilgilendirmek amaçlı bir video çekmek istedim. Bu videoyu çekerken de ayrıca kazadan sonra bisikletin halini ve durumunu göstermek istedim sizlere. Bisiklette çok fazla bir hasar yok, öyle diyebilirim size. Sadece fren kolları bazen problem yaratabiliyor. Hani vites geçişlerinde ve fren tuşlarında. Ön jant tellerinde yamukluklar var. Tabii doğal olarak darbeyi önden alıp takla şeklinde düştüğüm için. Ayrıca arka viteslerimde biraz sıkıntı var. Bazen vitesler geçmiyor. Geçmiyor derken büyük ihtimal attırıcı hasar aldığı için kısmı işlev görmüyor diyebilirim. Frenlerimde bir problem yok. Arka jantımda hafif bir oynama var dediğim gibi. Ön vites yani ön aktarıcı hiç kullanılmıyor. Öyle diyebilirim size. Yani hiçbir şekilde geçmiyor öne. Çok sert bir geçiş yaptığı için orada arada kalıyor. Burası kırılmış muhtemelen, tamamen değişmesi gerekti. Ondan sonra kadromda ve ön maşamda herhangi bir çatlaklık yok. Kadrom alüminyum, ön maşam çelik olduğu için hani çatlak bekledim ben açıkça. Ondan sonra neyi gösterebilirim? Ayna kolunda falan bir problem yok. Pedallarımda oynama var tabii ki. Pedal ve pedala bağlantı kısımlarında. Bunlar tabii yüksek maliyetli şeyler değil. Yani önemli olan jantlar da tabii ki. Ondan sonra kadromda ufak tefek çizikler var tabii ki haliyle. Ve arka jantımın bir tane telinin içe doğru yamulduğunu fark ettim ben. Onu çok sonradan gördüm ince ayrıntılı bakarken tabii. Ön vitesim değişecek. Umarım en kısa zamanda iyileştikten sonra tabii ki. Ondan sonra koltuğumda falan bir problem yok. Zaten koltuğumda kılıf gibi bir şey vardı. Yani çizilmesine, ondan sonra yırtılmasına engel oldu bu tabii. Biraz da kendimden bahsedeyim. Bugün kazadan 12 gün sonra ayın 22'si, ayın 10'unda kazayı yaptık. Ve şu an hala sağ köprücüğüm, sağ omzum diyeyim yani, kırık. Yani ortadan bir yerden hani kırıldı, ikiye bölündü. Kazanın olduğu gün röntgene gittik. Hafta sonu olduğu için herhangi bir işlem olmadı. Ortopedi doktorları olmadığı için. Ortopedi doktorları olmadığı için de beni pazartesi günü hastaneye çağırdılar. İlk işimiz pazartesi kalkıp hastaneye gitmek oldu. Tekrardan röntgen çekiminde bulunmadılar. Çektirdik işte eski röntgene baktıktan sonra doktor hani 8 bandaj kullanabilirsin dedi bana. 8 bandaj alındı işte, onu taktık falan. Bayağı acılı bir takma oldu tabii ki. Cidden hani yarayı deşer gibisinden kolunuzu arkaya doğru gerdirdiği için. Ve hani onu taktıktan sonra insan böyle bir gergin durduğu için, o kemik üstüne bindiği için de çok rahatsız bir durumda. O durum içinde tabii gün gün çok acılar çektiklerim oldu, çok zorlandıklarım oldu tabii ki. Ve aradan bir 10 gün sonra, bugün ayın 22'si, 21'inde galiba biz tekrar hastaneye gittik. Ve yeniden röntgenler çekildi.
Bu röntgenlerde tabii iyi bir şey çıkmadı. Hani iyi bir sonuç bekliyordum. Kemiğim uçucayken, kırılmış noktasından uçucayken üste kaymış. Benim büyük ihtimal hareketlerimden ve benim omzum arkaya germememden ötürü. Çok fazla gelince çok fazla ağrı yaptığı için germedim omzumu fazla arkaya. Bu da beni bayağı bir rahatsız etti tabii ki. Hani psikolojik olarak, mental olarak bayağı bir kötü duruma düşürdü. O kemik üst üste geldiği için doktor yeniden 8 bandajı taktı tabii ki. Yani geriye doğru kolumu gerdirdi. Bayağı bir gerdirdi. Bundan ötürü de bayağı bir acılı oldu. Öyle diyebilirim. O kemik tekrardan yukarıya çıkıp o araya oynaması, oturması için tabii videoya da o röntgen fotoğraflarını koyacağım. Ortalama 45 gün bir süre vermişti ilk gittiğimizde. 45 gün sonra kolunu kullanabilirsin, rahat bir şekilde hareket edebilirsin denmişti. Ama maalesef tekrar gittiğimizde bize yani 90 günle 160 gün arası gibi bir sayı verildi. Maalesef çok uzun bir süre. Sürekli dışarıda bisiklet sürmeye, uzun yol yapmaya alışkın bir insan için hiç iyi bir şey değil. Hiç kolay da değil tabii ki. Sizi de bilgilendirmek amaçlı böyle bir video çekmek istedim. Emin olun küçük kazalardan büyük hasarlar çıkabiliyor. Köprücük kemiği zor bir kırık. En kolay iyileşen kırık diye geçiyor. Ama çok iyi tutturmanız lazım. Kolunuzun çok gergin durması, iyi bir beslenme lazım. Hani beslenmeye pek dikkat etmeyin diyorlar. Ama ben dikkat etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Hani kemik suyundan kelle paçasına kadar. Protein ağırlıklı yemeklerimi kullanıyorum. Ondan sonra başka ne anlatabilirim size? Günümün hepsi tabii ki evde geçiyor mecburen. Herhangi bir dışarıya çıkmak gibi bir olayım yok. Sadece hastaneden hastaneye gittiğimde. Tekrardan kontrole gideceğim. Birkaç hafta sonra, yani bir 10 gün sonra ortalama. Köprücük kırığı olanlara Allah'tan sabır diliyorum. Cidden zor bir dönem. O kemiğin içeride oynaması falan çok zor bir durum. 12 gündür bu acıyı çekiyorum. Hani sorusu olanlar sorabilir. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok dikkat edin. Bisiklet sürerken kaskınızı kesinlikle çıkartmayın. Benim kaskım olmasa çok kötü, daha kötü şeyler olabilirdi. Kaskımda ufak tefek gene göçükler oluşmuş tabii ki. Kafamı sağ şekilde yattığım için üzerine. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Beni yorumlarda çok fazla suçlayan arkadaşlar olmuş önceki videodan gördüğüm kadarıyla. Benim hani pek bir suçum yok orada. Fren mesafem sıfır görünüyor zaten orada. Yapacak bir şeyim de yoktu. Demek ki olacağı varmış diyelim, oldu. En kısa zamanda iyileştikten sonra yeniden videolar gelecek tabii ki. Bu şekilde hani köprücük kırığı 1-2 gibi videolarda gelecek. Bunu yaşayan çok fazla insan olduğu için onlara öncü olmak istiyorum ben de. Umarım sizi de bilgilendirici bir video olmuştur bu. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize.